Merhabalar sevgili on birinci sınıf öğrenci arkadaşlarım, İngilizce Kralı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, birinci dönem birinci yazılı sınav örnek videolarıyla beraberiz. Bu dördüncü örneğimiz ve on birinci sınıf için son örneğimiz olacak. Bundan önceki örnek, yani örnek üç, çıkma ihtimali çok yüksek. Bunu gelen yorumlardan görüyorum arkadaşlar. Video örnek üçün daha eksik halini geçen yıl e, ben videosunu yayınlamıştım. Şu an yetmiş beş bin civarı şu, bu videoyu yayınladığım ana kadar izlenmiş ve oradaki yorumlarda da birebir çıktığını söylüyor. Onun tam halini, yani daha e, dolu halini örnek üç videosunda geçen hafta çektim. E, yani bu videoyu çek, çekim tarihinden bir hafta önce çektim. Onu mutlaka izleyin. Yani yüzde doksan ondan çıkabilir. Ama yüzde onu da şansa bırakmamak için örnek iki ve bu örnek dört videonuzda, videosunda izlemek istiyorum. İlk defa videolarıma denk geliyorsanız burada kahverengiyle yazan e, yazıyı dikkatle okuyun. Ayrıca videonun açıklama kısmına sizin kitaplarınızın ders anlatım video linklerini de bırakacağım. Onları da tıklayabilirsiniz ve e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kitabınız ne olursa olsun, hangi kitap olursa olsun, iki kitabında, şu an okunan iki kitabında on birinci sınıfta gramer konuları aynı. O yüzden gramer anlatım videolarını da her iki kitabın oynatma listesine ekledim. Yani kitabınız hangisi olursa olsun tıkladığınızda onun gramer konularını, her ünitenin gramer konularını ayrı bir videoda, ders anlatım videosu dışında başka bir videoda onu da görme şansınız var. Dedikten sonra bir de evet birinci dönem birinci yazılı sınavlarının oynatma listesinin linkini açıklamaya bırakacağım. O linki tıkladığınızda elli tane falan video vardır. Belki daha fazla. Tüm sınıflara ait, siz on birinci sınıfa ait olan videoları izleyeceksiniz. Ama dediğim gibi geçen yılki o videoyu izlemek yerine onun tam hali örnek üç kapakta, e, video kapağında örnek üç yazmış. E, ve yukarıda da kırmızıyla çıkma ihtimali yüksek yazmış. O videoyu izlerseniz o daha tam hali, yani iki sayfa yerine dört sayfalık bir soru ve e, hepsini içeriyor. İlk sorumuz reading. Burada bir metin var üç paragraflı. Bunun çevirisini açıyorum. Çevirisini açtığım zaman e, ya videoyu durdurup okuduğunuzu varsayıyorum ya durdurup fotoğraf çekip ekran görüntüsü alıp bunların biri, birisini yaptığınızı varsayarak kapatıyorum. Uzun süre tutmayacağım burada. Buradaki çeviri tam üç paragrafın da çevirisidir.
Yaptığınızı varsayıyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Hala şey yapmamışsanız şu an durdurabilirsiniz. Tamam. Kapatıyorum. Şimdi ikinci paragrafta them var ve it var. Them altı çizilmiş. Ee, bilgi, şey televizyonları bu çocukken açıp tekrar bir araya topluyordu. Televizyonlara e, işaret ediyor them kelimesi. It kelimesi ise yine ikinci paragrafta okulu bırakma kararına e, eşdeğerdir. Yani bu ikisini şimdi sorularda göreceğiz. Şimdi reading ile ilgili sorulara geçelim. Geçmeden önce sizden tek ricam, bu kadar sizin için emek veriyorum tüm, tüm sınıflara. Bunun karşılığında bir bu videoyu beğenmenizi istiyorum. Abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Bunlar benim için çok önemli. Sizin için iki saniyeyi tutmaz belki bile. Bir de sosyal medyada Instagram'da sayfamız İngilizce Kralı. Katılırsanız bana çok mutlu olurum. E, Telegram kullanıyorsanız da arama kısmında bitişik olarak et İngilizce Krali yazdığınızda oradaki kanalımıza yönleneceksiniz. Sizleri orada görmekten çok mutlu olurum. Birinci soru diyor ki the article is about computer industry. Metin bilgisayar e, sanayi ile ilgilidir. Yanlıştır arkadaşlar. Çünkü Steve Jobs'ın hayatıyla ilgilidir. False'ı seçiyoruz. İki numarada diyor ki çocukken kendi televizyonlarını yapıyordu çünkü fakir bir ailesi vardı. Hayır. O yüzden televizyonları yapmıyordu. Hobisiydi televizyonları söküp tekrar bir araya toplamak. Bir araya toplamak. Üç numarada diyor ki Steve Jobs never graduated from high school. Hiçbir zaman o, e, liseden mezun olmadı. Halbuki metinde diyor ki on yedi yaşında e, liseden mezun oldu. O yüzden bu da yanlış bir bilgidir. dört numarada diyor ki ikinci paragrafta it neye işaret ediyor? Deciding to quit school. Okulu bırakma kararına. Şimdi college kelimesi C şıkkında sizi yanıltmasın. Burada evet. Çünkü college, üniversite bunları da okul denir. Şimdi siz C'de sırf college varken seçerseniz anlamı şu oluyor. Okulu şey kolejde okumak zordu. Yani sanki kolejde okumak zordu, o yüzden bırakmış. Öyle bir şey yok. beş numarada da diyor ki them hangi kelimeye işaret ediyor? Tabii ki dedik televizyonları söküp tekrar bir araya getiriyordu. Them kelimesi onlara işaret ediyor. Geçelim gramere. Bu gramerleri şu an tamam ben sayı e, soru olarak soru örneği olarak yapıyorum ama kuralları neden böyle olur diye mutlaka gramer videolarını izleyin. Burada anlatmaya fırsat yok çünkü iki gram iki de ünitenin tema bir ve tema ikinin gramer videoları toplam belki yüz kırk dakika falan olacak. Ve ben o yüz kırk dakikayı anlatmışım zaten. Burada tekrar anlatamam. Bir numara, I know you won't be asleep at twelve. on ikide uyumayacağını biliyorum. You will be playing computer games.
Bilgisayar oyunları oynuyor olacaksın. Gelecekte belirli bir zamanda ne yapıyor olacaksın için e, future continuous kullanırız bu yapıyla. İki numara diyor ki next month today we Christmas. Gelecek ay e, gelecek ay bugün biz Christmas'ı kutlu, e, kutlayacağız. Şimdi gelecek için biz present continuous da kullanabiliriz. Şimdi will ile kullanılan bir şey değil. Yani will'in kullanımları içinde değil bu. O yüzden are celebrating present continuous ama gelecek anlamında olan present continuous'u kullanıyoruz. My sister and I have planned our holiday. Kız kardeşim ve ben tatilimizi planlamışız. We, şimdi planlı bir şey yaptıkları için are going ile kullanacağız. Are going to visit our cousin in Canada. Kanada'da kuzenimizi ziyaret edeceğiz. Dört numara, I'm sure he will pass the exam. Sure, hope, afraid falan ile will kullanılır. Eminim ki e, sınavını e, geçecek. I'm really into art. Gerçekten sanatı severim. I can express my feelings through colors. Renklerle hislerimi beyan edebiliyorum. Can. Mozart was famous child as he could play the piano when he was four. Diyor ki Mozart meşhur bir çocuktu çünkü dört yaşındayken piyano çalabiliyordu. Most of my friends like swimming. Birçok arkadaşım yüzmeyi sever. But, ama demek ki olumsuz bir şey söyleyeceğiz burada. I can't swim well because I'm afraid of water. Ama ben iyi yüzemem çünkü sudan korkarım. Allison could play excellent golf when he was ten. Allison harika golf oynardı on yaşındayken. When'i kullandık. Neden since? Since olursa on yaşından beri olur. on yaşından beri yani bugüne kadar. O zaman can olması gerekirdi. Allison on yaşından bugüne harika golf oynar, oynayabilir olurdu. Ama could olduğu için when on yaşındayken oynayabiliyordu gibi. Şu an oynuyor mu oynamıyor mu bilmiyoruz. B'de diyor ki fill in with would rather, would prefer, prefer. Yine bunların gramerini anlattım detaylı bir şekilde gramer videolarında. I, you played basketball. Şimdi bu, bu kalıpta would rather gelir. Neden? Şimdi yazayım, anlatacağım. I would rather you played basketball. Şimdi tercih eden kişi I, ben.
Eylemi yapacak kişi, basketbol oynamayı yapacak kişi burada başkası. Tercih eden ve eylemi yapan kişi başka kişiler olursa bir cümlede would rather kullanırız ve fiilimiz geçmiş zamanda gelir. Bu kalıpta mutlaka would rather kullanırız. Diyor ki basketbol oynamanı tercih ederim ama anlamı geçmiş zaman değil. Tercih ederim normal bir şekilde. Do you, şimdi burada prefer olacak çünkü watching var ing ile. Extreme sports or doc, documentaries, belgeselin kısaltılmışı. Hangisini izlemeyi tercih edersin? Ekstrem sporlar mı? Belgesel mi? Üçüncüsünde Jason to do salsa or tango. To do ile var. Would prefer olur. Would you prefer? W büyük yazalım. Would you prefer Jellison to do salsa or tango? Jellison'ın salsa mı tango mu yapmasını tercih edersin? Bu şekilde. C sorusu karışık kelimeleri cümle haline yazmamızı istiyor. Ben uzun sürmesin video, o yüzden yazmayacağım. Rakam koyacağım yanlarına. I laptop my take will. I will take my laptop. I will take my laptop. Bakın siz bu numara koydum ya, sırayla okuduğunuzda doğru cümle olur. I will take my laptop. Diğer sayfaya geçiyoruz. Aynı sorunun devamı ikincisi. My cousin volleyball play going to is. My cousin is going to play. Tamam. My cousin is going to play volleyball. Painting prefer I to golf playing. Tamam. I bir numara altta yazıyorum karışmasın. I prefer iki numara playing golf üç numara golf dört numara to beş numara painting altı numara. I prefer playing golf to painting ya da I prefer painting to playing golf. Burada iki eylemin yerini değiştirirseniz de olur. Ya golf oynamayı resim yapmayı tercih ederim ya resim yapmayı golf oynamayı tercih ederim. I prefer painting to playing golf. Playing golf to paint. Evet, doğru. D'de doğru şıkkı seçmemizi istiyor. It's very nice. Şimdi fiiller, ikinci fiil bazı kelimelerden sonra fiil kullandığımızda ing ile mi gelir, to ile mi gelir? Hani to mu gerund mı? Yani infinitive or gerund konusu. Ünite birin gramer anlatımında vardı bu da. Ee, it's very nice to watch the performance lively. E, performansı canlı izlemek çok iyi diyor. Nice'dan sonra to kullandık arkadaşlar. Şimdi kusura bakmayın, ben kontrol ettim, bir hata yaptım burada. Birinci ünitenin e, grameri değil, ikinci ünitenin grameri bu infinitive veya gerund kullanımı. E, onu düzeltmiş olayım burada. İki numara, sorry I can't come with you tonight. Üzgünüm, bugün e, bu gece seninle gelemem. Neden gelemem? Because I promised to take my son to the cinema. Çünkü oğlumu sinemaya götürmeye söz verdim. Promise'den sonra to ile gelir. He's glad to meet her. Onu tanımaya mutlu. Onu tanıdığı için mutlu, glad gibi sıfatlardan sonra happy, glad, bunlardan sonra to ile gelir. I'm interested in playing chess. Satranç oynamaya, e, satranç oynamaya ilgim var. In e, edatla biten ilk fiil edatla bitiyorsa ikinci fiil ing alır. üç, beş numara I think it's time to listen to music. Time'dan sonra to gelir. Ben sanırım müzik dinleme vakti. altı. I've never seen Bob diving into the sea. E, Bob'u hiçbir zaman denize dalarken görmedim. Oh, you don't know? Oh, bilmiyor musun? His disability prevents him from diving. Onun e, engeli onu dalmaktan alıkoyuyor. From var burada. From edattır. Edattan sonra ing alır dedik. I would like to see my favorite singer on the stage when she comes to our city. Favori şarkıcım şehre geldiğinde onu sahnede görmeyi isterim. Would like'tan sonra to see gelir. Normal like'tan falan sonra like, love, bunlardan sonra normal gelseydi ing ile gelirdi. Ama would like'tan sonra to see geliyor. I enjoy using computer games at work. Diyor ki işte bilgisayar oyunları kullanmaktan keyif alırım. B diyor ki so I do. Ben de e, so do I. Ben de öyle. So do I. Ben de öyle aynen. Yani teyit için bu kalıbı kullanırız. Hangi ünitede şu an aklıma gelmiyor. Bir veya ikinin gramerinde olacak. I don't mind working with a team. Diyor ki hani takımla çalışmak benim için hani e, olumsuz bir şey değil. Şimdi olumsuz bir şey değil. Don't olduğu için bizim e, neither'a mesela ihtiyacımız vardı. Ya da şimdi e, onun tersini birisi söylemesi gerekiyor ki tersi really I do. Gerçekten mi? Benim için mesela hani e, ben takarım. Benim için önemli gibi. A geliyor. Diğerleri mesela so does she. O da öyle ama o da öyleyi fiilimiz olumsuz olsaydı kullanabilirdik. Veya so do I. Ben de öyle. Fiilimiz olumlu olsaydı kullanabilirdik bunları.
On numara they suggested, suggest'ten sonra ing gelir. Eating at the local Italian restaurant. Lokal İtalyan restoranında yemeği e, tavsiye ettiler. Boşlukları kelimelerle dolduracağız. Kelimeler vacancies yani boşluklar. Hani mesela bir işte pozisyonda boşluk varsa o. Staff çalışanlar, deadline son tarih, software engineer e, yazılım mühendisi, shift e, varya. Varya mı? Mesela gece varyasında çalışıyorum, sabah varyasında, shift nöbet gibi. Türkçesini doğru söyledim mi bilmiyorum. Candidate aday, biotechnologist biyoteknolojici. The manager is interviewing the for the job. Candidate olacak. Müdür candidate'in altına bir yazıyorum. Siz ama boşluğu dolduracaksınız. Müdür adayla iş, gör, iş için iş görüşmesi yapıyor. I design programs and write codes for computers. Diyor ki ben programlar tasarlayıp bilgisayarlara kod, kodlar yazıyorum. Yani bir e, yazılım mühendisi iki numara. Yazdık altına. üç de diyor ki the designers are working hard because they have to finish the clothes before they. Tasarımcılar sıkı çalışıyorlar çünkü elbiseleri nokta noktadan önce bitirmeliler. Son tarihten önce, deadline. üçtü değil mi? Evet. üç numara. dört numara. They will help the customers when they ask for information. Yani çalışanlar olması gerekiyor. Neden? Diyor ki çalışanlar e, müşteriler bilgi iste, bilgi sorduklarında onlara yardım edecekler. Dördü de yazdık. Beş numarada as it is summer, waiters have to work night shift for three months. Yaz olduğu için garsonlar üç ay boyunca gece vardiyası çalışmak zorundalar. Shift hangisiydi? Yukarıda, evet, beş numara yazıyoruz. Shift'in altına altıda I do experiments on living organisms in labs to develop new products. Diyor ki canlı organizmalar üzerinde laboratuvarda deneyler yapıyorum. Yeni ürünler e, geliştirmek için. Bunu kim yapar? Biotechnology uzmanı yapar. Yani altı yazıyoruz buraya da. Yedincisi they will accept applications for various vacancies. Onlar farklı boşluklar için başvuruları kabul edecekler. yediyi de vacancies'in altına yazdık. Ee, translate the following, aşağıdaki cümleleri Türkçe'ye çevirin diyor. What do you like doing in your free times? Boş zamanlarında neler yapmak istersin? İki numara I like listening classical music because it makes me feel relaxed. Klasik müzik dinlemeyi severim çünkü beni rahat e, hissetmemi sağlıyor. Rahat hissetmemi sağlıyor. Beni fazla oldu.
Yabancı olarak Türkçemiz bu kadar. Kusura bakmayın. Devam ki. Evet, devamında sadece küçük bir bölüm var. Ne diyor? Match the idioms, phrases with their meanings. Şimdi burada deyimler var. Anlamlarıyla eşleştirmemiz gerekiyor. A good sense of something. Hangisi olur? A good sense of something e, ile eşleşir. Having a talent or intelligence about something. Bir şey hakkında yetenek veya hani zekası olması, yani bir şeyle ilgili iyi bir e, iyi bir hissi olması anlamında. Be tickled to death hangisiyle olur? E, ölümüne hani mutlu gibi. To be very happy and pleased. Çok mutlu ve memnun olmak. C. Selling like hot cakes. E, hot sıcak kek gibi satıyor. Burada peynir ekmek gibi Türkiye'de satılıyor belki deniliyor. Ne anlamında? To be sold quickly and in large numbers. Çok çabuk ve büyük sayılarda satılması D. dört numara burn the candles at both ends. Hani e, mumu iki taraftan yakmak. To work day and night. Gece gündüz çalışma anlamına geliyor bu da. B ile eşleşir. Entrepreneur, pardon, entrepreneur arkadaşlar girişimci anlamında. A person who sets up a business taking financial risks. Finansal riskler alarak bir işe kuran kişiye denir. Girişimci, yani girişimci pardon. Yani E'yi buna seçeceğiz. Bu video örneğimiz bitiyor. Dediğim gibi son örnek videomuzdu on birinci sınıf için. Hepinize sınavlarınızda çok başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.